Şunu söyleyeyim, gerçekten çok talihsiz bir olay. İnsanların doğaya sahip çıkması ve tepkilerini ortaya koyması, demokratik tepkilerini ortaya koyması bence son derece olumlu. Ama burada insanlar çok yanlış yönlendirildi. Yani o doğayı seven insanların, şeyi seven insanların o tepkisi çok burada çarpıtıldı. Ve o insanların o saf ve temiz duyguları doğayla olan, yani Taksim Parkı, benim de gençliğim Taksim Parkı'nda geçti. Ben Kabataş'ta okuyordum, her akşam aşağı yukarı oralarda gezerdik. Gerçekten yani olay oradaki bir parkın yahut da 3 tane 5 tane neyse 15 tane ağacın oradan kaldırılması şeyi değildi. Olay belki sosyal medyada çok çarpıtıldı. Biz aynı olayı şeyde de yaşadık. Maslak 1453'te de yaşadık. Aynı şey burada Gezi şeyinde de oldu. Doğa, insanların kentine sahip çıkması, parkına sahip çıkması son derece demokratik ve şey.
Amaç ne abi?
Ama bu çok bu temiz duygular çok yanlış yönlendirildi ve provoke edildi. Ve maalesef bu insanlar da bu şeye alet oldular. Yani burada demokratik bir şekilde ortaya konan tepki ben son derece olumlu karşılıyorum. Ama bunun çarpıtılması tamamen yanlış. İlk anda oradaki saf ve temiz duygularla oraya gelen, gerçekten doğa ve çevre için oraya gelen insanların maruz kaldığı açıkçası şeye de emniyetin koymuş olduğu tepki de orada orantısız şeydi.
Orantısız bir güç kullanıldı.
Yani dediğim o insanlar tabii ki tepkilerini ortaya koyacaklar ama dediğim gibi bu da çok çarpıtılarak şey yapıldı ve insanlar o temiz duygularıyla oraya çıkan insanlar da açıkçası çok kullanıldı.
Faiz lobisi, başbakanın dediği gibi şey var mı mesela, faiz lobisi, işte başbakanın dediği gibi böyle bir güç devrede mi bu iktidarı iş başından götürmek?
Yani bu konuda emniyetin yaptığı, istihbaratın yaptığı ciddi tespitler var. Yani bu çok provoke edildi, dışarıdan çok provoke edildi. Yani Türkiye her dönemde yakaladığı siyasi, yaptığı ekonomik atılımları, yakaladığı siyasi istikrarın peşinde hep ekonomik atılımları yapmıştır. Bu dönemde de gerçekten yakalanan siyasi istikrarla Türkiye ekonomisini 3 kat, 4 kat büyütmüştür. Yani tabii ki ben Türkiye'den daha güçlü bir devlet olsun istemem. Yani çok açık. Türkiye'nin de çok güçlenmesini istemeyecek bir sürü dış güçler olabilir. Bu 1000 sene önce de vardır. 1000 sene sonra da yine bu olacak. Yani herkes ister ki en güçlü ben olayım. Tabii ki bu Türkiye son dönemde yakaladığı bu ekonomik başarıyla bölgede bölgesel güç olma yönünde ciddi
Adım atıyor.
adımlar attı. Yani bu konuda mesafeler kat etti.